Nasıl buldum? Çok güzel buldum. Aynı resimlerdeki gibi. Kartpostal. Doğa da iç içe. Güzel yani.
E, merhabalar, ben Semih Yakup Çeboğlu. Hani çok beğendim, çok güzel. Hem doğasıyla hem temizliğiyle, yani hizmetiyle harika bir yer. Herkese tavsiye ederiz, herkes gelsin. Yani imkanı olan herkes gelsin. Bu doğa harikasını kimse kaçırmasın. Zaten görünüyor. Yani bu doğa harikası kaçırılmaz ya. O beton armelerden artık çıkalım. Biraz doğaya gelelim.
Abi siz ne için?